Laparoskopi ameliyatının en büyük avantajı karına büyük kesinin yapılmamasıdır. Aslında bu kesi yapıldığı takdirde hastanın iş gücü kaybı genellikle bundan olmaktadır. Ve gene ağrı şikayetleri, ameliyat sonrası ağrı şikayetleri gene bu kesiye bağlı olarak yapılmaktadır. Halbuki laparoskopik ameliyatlarda göbek içinden 10 milimetrelik ve daha aşağıda da karnın alt tarafında ise birkaç tane 5'er milimetrelik kesi açılmaktadır. Buna bağlı olarak hasta postoperatif dönem dediğimiz ameliyat sonrası dönemde daha az ağrı duymaktadır. Daha çabuk işine başlamaktadır ve böylece iş gücü kaybı minimal olmaktadır. Ve gene bu ameliyatlar, kapalı ameliyat dediğimiz veya laparoskopik ameliyatlarda kan kaybı da minimalize edilmektedir. Ve buna bağlı olarak da hasta daha çabuk iyileşmektedir. Yani hastanede kalış süresi kısadır. Hasta çok daha çabuk iyileşmektedir. Kan kaybı minimalize edilmiştir ve de ameliyat sonrası ağrı bu ameliyatlarda minimalize edilmiştir. En büyük avantajları bunlardır.